Bir zamanlar milyonlarca oyuncunun aynı anda oynadığı, Roblox'a rakip olarak gösterilen bir oyun nasıl olur da oyuncuların %80'ini kaybedebilir? Peki bu kadar hızlı yükselen bir oyun birkaç yıl içinde nasıl unutuldu? Açgözlülük mü, pay to win mi? Yoksa oyuncuların sabrını taşıran tek bir güncelleme mi? Blockman Go bir dönem dünyanın en hızlı büyüyen mobil oyunlarından biri olarak milyonlarca oyuncuyu kendine çekmişti. Ancak bugün bu oyuncunun kitlesinin neredeyse %80'ini kaybetmiş durumda. Bu çöküşü anlamak için 2018 yılına geri dönmek gerekiyor. Singapur merkezli bir geliştirici tarafından yayınlanan Blockman Go, ilk etapta Minecraft Pocket Edition sunucularına erişim sağlayan bir araç olarak ortaya çıktı. Ancak kısa sürede kendi mini oyun ekosistemine dönüşerek bağımsız bir platform haline geldi. 2018'in sonuna gelindiğinde yarım milyondan fazla oyuncuya ulaşan oyun, ilerleyen yıllarda dünya genelinde yaklaşık 200 milyon oyuncuya kadar yükseldi. Bu hızlı büyümenin arkasında Roblox'a benzeyen yapısı, çok sayıda mini oyun sunması ve sosyal özellikleri bulunuyordu. Bedwars, Blocky Cars ve Blockman Party gibi modlar oyuncuları uzun süre oyunda tutarken özellikle Bedwars'ta yer alan rün sistemi oyunu rakiplerinden ayırıyordu. Oyuncular saldırı, savunma ve yardımcı rünleri birleştirerek farklı oyun tarzları oluşturabiliyor, bazı rünlerde can çalma gibi özel yetenekler kazanabiliyordu. 2019 ve 2020 yılları arasında oyun adeta zirve yaptı. Her ay milyonlarca yeni oyuncu katıldı ve Blockman Go durdurulamaz gibi görünüyordu. Ancak bu dönemde alınan bazı kararlar ileride yaşanacak düşüşün temelini attı. Güncellemeler giderek oyuncu deneyiminden çok gelir odaklı hale geldi ve bu durum oyunun dengesini bozdu. 2021 yılında Free Fire'ın da sahibi olan Garena'nın Blockman Go'yu satın almasıyla bu süreç hızlandı. Büyük bir şirketin kontrolüne giren oyun pay to win içeriklerle dolmaya başladı. Etkinlikler ve kozmetik ürünler pahalılaştı, ücretsiz oyuncular rekabet edilemez hale geldi. Aynı dönemde teknik sorunlar artmaya başladı. Lag ve hatalar çoğaldı. Hileciler özellikle popüler oyun modlarında yaygınlaştı. Anti-hile sisteminin maliyetli olması nedeniyle yeterince güncellenmemesi sorunların daha da büyümesine yol açtı. 2022'ye gelindiğinde oyuncular forumlarda, Reddit'te ve YouTube'da yoğun şekilde şikayet etmeye başladı. Sadık oyuncular oyunu terk ederken yeni oyuncular da oyuna tutunmakta zorlandı. Blockman Go'yu zirveye taşıyan topluluk artık oyuna sırtını dönüyordu. Asıl kırılma noktası ise 2023'te Bedwars'ta yayınlanan yetenek güncellemesi oldu. Bu güncelleme 47 yeni yetenek ekliyor ve tüm yetenekleri maksimum seviyeye çıkarmak için 100 MC Cube'dan fazla harcama yapılmasını gerektiriyordu. Bu da 1000 doların üzerinde bir maliyet gerekiyordu. Ücretsiz oyuncular büyük tepki gösterdi. Birçok oyuncu oyunu bırakmaya ve hile kullanmaya başladı. Hatta ödeme yapan oyuncular bile rekabette önde kalmanın imkansız olduğunu fark ederek oyundan uzaklaştı. Gelirler düşmeye başlayınca geliştiriciler anti-hile sistemini güncelledi ve birçok hileci oyundan ayrıldı. Ancak topluluk güveni zaten ciddi şekilde zedelenmişti. 2024 yılında Blockman Go Ücretsiz etkinlikleri arttırarak ve sınırlı süreli rün only modları ekleyerek durumu toparlamaya çalıştı. Fakat oyun artık eski gücünden daha da uzaktı. Sadık bir oyuncu kitlesi hala oyunda kalsa da büyük topluluk başka oyunlara yönelmişti. Güncellemeler devam etti ancak çoğu oyuncuları bunları yetersiz ve geç kalmış adımlar olarak gördü. 2025 yılına gelindiğinde Blockman Go niş bir oyun haline dönüştü. Küçük topluluklar aktifliğini sürdürse de oyun bir daha eski popülerliğine ulaşamayacak gibi görünüyor. Buna rağmen Blockman Go'nun arayüz tasarımı, kullanıcı dostu yapısı ve özellikle rün sistemi birçok oyuncuya göre benzer oyunlardan daha başarılıydı ve tamamen ücretsiz bir deneyim sunma potansiyeline sahipken alınan yanlış kararlar bu potansiyelin yok olmasına neden oldu. Umarım videom hoşuna gitmiştir. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.